Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan yayın konuğumuz. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Üzücü bir olay yaşadık. Geçmiş olsun diyelim, bir kişi hayatını kaybetti, 8 kişi yaralandı. Baktığımız zaman binanın bir kolonunu uzaktan da olsa görebiliyoruz. Buradaki binaların pek çoğu aslında depremden önce yapılmış binalar ve aslında kentsel dönüşüme girmesi gerekiyor. Sizce bu binanın yıkılmasındaki en büyük faktörlerden biri ne olabilir?
Yani ben bir sloganım var, onunla başlamak isterim. 4D binalardan uzak durun. Yani 4D dediğim dökme beton. Yani hazır betonun kullanılmadığı bir bina olduğu ortaya çıkıyor. Yani yılına göre 2000 yılı öncesi yapılarda hazır beton fazla kullanılmıyordu. Dökme beton, düz demir, nervürlü demir de pek o zaman kullanılmamaktaydı. Ve denetimsizlik vardı. Yapı denetim firmaları 2001-2002 yılından sonra ortaya çıktı. Tabii denetim de yok. Bir de deniz kumu kullanılması olayı. Biz bunların hepsini yasakladığımız ve bundan sonra da 3 tane deprem yönetmeliği üstünden geçmiştir. Acaba bu deprem yönetmeliklerine göre uygun bir bina mı? Çünkü deprem yönetmelikleri boşa çıkmıyor. 1998'de, 2007'de ve 2018'de deprem yönetmeliklerimiz var. Acaba bunlara uygunluğu nedir? Değil mi? Yani bu, hatta şimdi de 2023'te de revize edilmektedir. Bu da bir ayrıca bir etkendir bu binada. Tabii burada bir de dükkan katı olması zayıf kat oluşturuyor. Dükkan 1+3 ticari olması da bir zayıf kat oluşturuyor. Bu da bir etken olmakta. Zemin etüt raporları o zaman mevcut değildi, zorunlu değildi. Zemin burada da alüvyon bir zemine, gevşek bir zemine sahip olduğunu bölgenin biliyoruz. Buradan dolayı da yapılan statik projelerinde ne kadar depreme dayanıklı derken şimdi hep deprem konuşurken kendiliğinden yıkılan binada ne kadar uygun olduğunu bilmiyoruz. Tabii burada belediyedeki projeleriyle mevcut yapılan binanın durumu da kontrol edildiğinde ne kadar acaba taşıyıcı sistemlerin yapılıp yapılmadığını da tabii
Aslında baktığımız zaman Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından yapılan bir açıklama var. Binanın 1,5 katının da kaçak olduğu anlaşıldı. Bu aslında projeye uygun yapılmamış bir yapıyı gösteriyor bize. Bu da binanın yıkılmasına büyük bir etken değil mi?
tabii yani biz onu bu şekilde tabir ediyoruz. Tabii bir kaçak katın olması da aşırı yük oluşturuyor. Çünkü bina diyelim ki iki kata göre yapıldıysa kolon kirişlerinin boyutları da fakat onun üzerine siz yeni bir katlar eklediğinizde o aşırı yük oluyor artık. Binanın aşırı yükü oluyor. O kolonların ebatları, bilhassa düşey taşıyıcıları biz önemseriz. Düşey taşıyıcılar çekemez hale gelir.
Ayrıca tabii binanın altından da su olması da tabii bir olasılık. Su varsa o da demiri korozyona uğratır ve demiri devre dışı bırakır. Betonarme binada taşıyıcı olarak beton ve çeliktir biliyorsunuz. Eğer demir korozyona uğrarsa betonarme özelliği de bitmiş olur.
Hocam baktığımız zaman biz 6 Şubat depremlerinde de sahadaydık. Orada gördüğümüz yapılar da aslında zemin olarak kötü olduğundan dolayı eski binaların da dayanıklılığı daha az oluyordu. Orada yaşanan depremlerde hep eski binalar yıkılmış. Yeni binaların olduğu yerlerde tabii ki zeminle kaynaklı yıkımlar olmuştu ama burada baktığımız zaman buranın da toprak açısından, zemin açısından daha gevşek bir toprak olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu da aslında bu yıkımda da etkili olmuş olabilir mi?
Ben bu sahada buranın eski oturanlarına sordum. 50-60 senedir burada olanlara sordum. Buraların zemininin zaten yapı yapmaya uygun olmadığı, yani çok gevşek olduğunu söylemekteler. Üzüm bağ bahçe olduğu falan filan hani şeklinde burada bina olmadığını ve zeminin çok sağlam olmadığını söylemekteler. Tabii bu zeminde şu yönde etken olur. Burası işlek bir cadde olduğu için çok otobüs ve trafiğin yoğun olduğu bir cadde ve tıkandığı bir cadde. Sürekli titreşimlerde etkiler bu yapıyı. Ayrıca 2019 yılında mesela ben örnek olarak vermek isterim. 5.8 büyüklüğünde bir deprem yaşadık. O deprem bile belki bu binaya hasar verdi. Farkında değil. Tabii bir kontrol yapılmadı. Biz o zaman da sürekli dedik aman yapılarınızı kontrol edin şeklinde. O, yapılmadıysa insanlar oturmaya devam etti. Bu titreşimler de üstüne bindi derken bir gevrek kırılmayla bina yıkılabiliyor. Betonarmede genelde gevrek kırılma olur.
Peki baktığımız zaman ilk katında aslında o görüntülerde o kırılmanın olduğu ve binanın diğer katlarında devrildiğini görebiliyoruz. Burada da o kolonlarda aslında o binanın perde betonlarının olması gereken iş yerlerinde ya da işte temelin atıldığı yerde o iş yerlerinin cam mekanlarının büyük olması, sadece kolonların üstünde durması, bu da o binanın yıkılmasına bir etken olmuş olabilir mi?
Kesinlikle zayıf kat diyoruz işte. Yani bir zayıf kat oluşumu var burada. Yani duvarların olmaması ya da duvarların kaldırılması da olabilir. Ya da şu an incelenmedi. İncelenip kolon, belki kolon da farklı biçimde kalkmış olabilir. Bunlar bütün hepsi etken olacak ve yıkım tarzı da benim de aynı şekilde tahminimce zayıf kattan dolayı. Yani yıkım tarzı da aynı şekilde zayıf kattan dolayı olmuş.
Hocam baktığımız zaman biz burada röportajlar da yaptık. O röportajlarda yan binanın sahibine denk geldik. Yan binanın sahibi de aslında o bina kentsel dönüşüm için boşaltılmış. Elektriği suyu kesilmiş. Onlar da haber alınca buraya geldiler. Bu binanın sahibine de çok telkinde bulunmuşlar. Beraber kentsel dönüşüme girelim, binayı yıkalım, ikisini beraber yapalım. Ama özel sebeplerden binanın sahibi kabul etmemiş iddialarına göre. Bu noktada aslında baktığımız zaman kentsel dönüşüm için pek çok teşvik veriliyor, yardım yapılıyor. Ancak bazı vatandaşlar özellikle metrekaresi küçülecek korkusuyla kentsel dönüşüme yanaşmıyorlar. Burada aslında bir kişiye mezar oldu şu anda bu yıkılan bina. Yani metrekarenin biraz küçülmesi, insanın hayatta kaliteli şekilde kalmasını, böyle şeylerin yaşanmamasını önlemez miydi? Bu kentsel dönüşümde vatandaşa düşen tarafta da vatandaş dikkatli olması gerekmiyor mu?
Kesinlikle, yani çok kentsel dönüşüm çok paydaşlı olduğu için tabii vatandaş giriyor, müteahhit giriyor, belediyeler giriyor. Tabii oluşması çok zor oluyor ama ben en zayıf halkayı vatandaşta görüyorum. Vatandaşlarımız sizin açıkladığınız gibi onlara takılıyor. Aslında bunlara takılmaması gerekmekte görüyoruz. Hani İstanbul'da her sene 2-3 tane binayı böyle kendiliğinden yıkılan bina olarak kaybediyoruz. Yani bu şekilde 2000-3000 tane bina hala var. Yani benim burada tavsiyelerim 2000 yılı öncesi yapıların mutlaka tek tek kontrol edilip ya yıkılması, böyle olayların yaşanmaması için tek tek kontrol edilip uzman ekipler tarafından mühendislik hizmeti alınarak tek tek kontrol edilmesi gerekiyor.
Ben bir İstanbullu olarak bu yaşanan yıkım aslında beni de korkuttu, ürküttü. Baktığımız zaman bitişik nizamda binaları görebiliyoruz. İstanbul'daki Anadolu, Avrupa yakasında özellikle pek çok binayı bu şekilde görebiliyoruz. Alanın darlığından dolayı hep binalar sırt sırta yan yana oluyor. Aslında şu anda o diğer binanın yıkımı yanında bulunan yeni yapıya da hasar vermiş olabilir mi? Çünkü biz buradayken bir titreşim değerlendirmesi yapıldı. O binadan da bir çatırtı, çıtırtı sesi geldiğine dair. Diğer binalara da zarar olmuş olabilir mi bu yıkımın?
Yani eğer yeni yapıda biraz az olur, fakat eski yapı stokunda mutlaka olur. Kontrol edilmesi lazım. Yani yapı denetimle yapılmış 2001-2002 yılından sonraki binalarda biraz daha az olur. Çünkü o zaman zemin etüt raporları alınıyor. Zeminin zayıf faktörler, her şey hesaplanarak yapıldığı için onlar da yeni yapı stoklarında hasar pek bu tip yıkılmalarda etken olmayabilir ama eski yapı stokunda mutlaka olur. Çevresindeki eski yapı stoklarının bir kontrolden geçmesi gerekir.
Şu anda iş makineleri de geldi. Bunu yorumlayacak olursanız siz de işin ustasısınız, erbabısınız. Arama kurtarma tamamlandı. Bir süre sonra da artık bu binanın tamamen yıkılıp kaldırılacağı anlamına mı geliyor bu iş makineleri? Evet. Burada çalışmalar ne yönde ilerler?
Evet, yani arama kurtarma artık Orada bir can kaybı ya da işte can kaldığına emin biçimde zaten dinleme falan yapılıyor biliyorsunuz o olayları. Onlar bitti. Bundan sonra tabii ki yıkıma geçildi. Artık o altında kalan başka bir inşallah olmaz ama can var mı yok mu onlara bakılacak ve yıkım yapılıyor. Ve bu yıkım sırasında tabii hukuki durumlar, süreçler ilerliyor. Savcılıklar tabii sonra bilirkişilik, orada numuneler alınacak ve bilirkişiler devreye girecek ve o beton kalitesi, demir, işte mevcut binanın projesine uygun olup olmadığı hepsi bilirkişi raporlarında tespit edilip ondan sonra devam edilecek.
Teşekkür ederiz. Çok geçmiş olsun diyelim tekrardan. Yayın konuğumuz İstanbul Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisi Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan'dı. Yıkılan o binayı konuştuk. Ne gibi sorunlar olabilir? Bunun üzerinden bir konuştuk canlı yayında diyerek sözü merkeze bırakalım.
Evet.